Ee, Kamil Hocam şöyle söyleyeyim. Ee, biz sadece deneme için Ozan Hocam'la bir denedik. Yani daha ilk defa reklam açacağız. Biraz heyecanlıyım dedim. Hocam ne kadarla başlayalım dedik. Neyse bir yüz lirayla başlayalım. Neyse günlük olarak. Tabii step yüz lira bizim için az geldi biraz ama dedik hadi başlayalım. Hocam yetişemiyorum. Yetişemiyorum. Yani günde bir kişiyle yarım saat görüşüyorum. Bugün normalde katılmamam gerekiyor. Üç gün sonrasına randevu vermişim. O kadar yani. Ve bu, bunu üç gün içerisinde gerçekleştirdik. Ve ödediğimiz paranın on beş katını zaten kazandık fazla fazla. Ama dediğim gibi arkadaşlar, e, üşenmeyin, ertelemeyin, vazgeçmeyin. Çünkü ben bunu kapattıktan sonra yarın sabah meşgul de olsam yine bu videoları izleyeceğim. Takıldığım yerde döneceğim. Ozan hocama soru sormaktan çekinmeyin. Hocam teşekkür ediyorum. E, fazla uzatmayayım.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize çok çok iyi bakın.
İbrahim'i de e, ben yine ikna ettim. Katıl diye.
Evet.
E, o dedi baba ben dinleyeyim uzaktan falan diye. Dedim yok ben uzaktan dinleyeyim, sen aktif ol. Siz gençsiniz yani gençler daha hızlı koşarlar.
Hatta hatta ben dedim ki ben dedim ki baba boşuna paranı kaptırma dedim. Bunlar hepsi dedim dolandırıcı. Bak dedim eğitim eğitim yalan. Bu işin eğitimi yok.
Evet aynen öyle söyledi. Ben biraz daha kibar <laughs> konuştum.
O kitle sizsiniz, yakaladım.
Biz de evet.
Ben de dedim ki gençlere güvenmek lazım. Şans vermek lazım.
Aslında eğitiminizi <laughs> yaza erteledim almayı çünkü öğrenci şartları falan en azından yazın çalışıp alabilirim diye düşündüm.
Evet.
Nitekim çalıştım aldım da. İnşallah bu bilgilerle işte sektöre çıkıp hem kendime katkı sağlamak hem de size katkı sağlamak istiyorum inşallah. <laughs> Bir gün YouTube'da da bir içerik üretiriz inşallah beraber.
İnşallah. O günleri iple çekiyorum Erdem.
Ben de bunun için uğraşacağım.
O günleri iple çekiyorum.
Öncelikle ben e, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, bizim ayırdığımız zaman kadar siz de e, efor harcadınız. Biz şu an tabii dinleyen taraftayız. Siz daha çok efor harcadınız. Hele bu son maraton benim çok hoşuma gitti. Çok güzel oldu. Yani bunu bizzat uygulamalı şekilde canlı canlı yaşamak. E, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. İnşallah. E, ben şu anda ben şu anda kurumsal bir insanım ama e, ne yap edip günün birinde bir gün e, zamanla tabii bu olacak.
Ben teşekkür ederim. Uyguladığın günleri görmek istiyorum.
E, bu alana geçmek benim büyük resmim zaten. İnşallah yolumuz bu yolda evrilir e, diyorum. İnşallah.
Seni büyük resimde, seni büyük resimde bekliyor olacağım.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. <laughs>
Sevgiler.
Öncelikle değerli bilgiler için dört hafta boyunca. Ben gayet memnunum.
Evet, çok teşekkür ederiz. Böyle temiz, güzel bir eğitim oldu.
Teşekkür ederim.
Elinize sağlık.
Elimize oltayı verdiniz.
Denizi gösterdiniz. Olta bu şekilde atılır dediniz.
Evet.
Gerisi artık balığı çekmek kaldı. Bu da zamanla e, oluşacak. Bizlerin e, reklam vererek, paneli kullanarak, geliştirerek, görerek öğreneceğimiz şeyler artık. Ana hatları gördük. Ne nedir, nasıl yapılır, nereye, ne ne işe yarar. Bunları öğrendik. Artık buradan sonrası da tecrübeye dayalı olarak ilerleyecek inşallah.
Deneme yanılma yöntemiyle gideceğim. Benim her şeyden önce önceliğim içeriğim, çekimlerim.
Evet.
Onları güzel bir şekilde oturttuktan sonra, sizin dediklerinizi de yaptıktan sonra sonra web sayfası kuracağım.
İşte baktım tanıdık bir isim görebilecek miyim diye. Ee, benim tanıdığım bir isim yok ama belki içinizde beni e, görenler, <laughs> duyanlar ya da takip edenler olabilir. E, Mert Aydıner, e, yirmi beş yıllık e, satış deneyimiyle, saha satış deneyimiyle e, bunları e, artık e, başkalarına da öğretmenin zamanı geldi diyerek iki bin altı yılında kendi eğitim ve danışmanlık şirketimi kurdum.
Lazım.
Aklıma geldi de uykum geldi artık.
<laughs> O zaman Aa, burada Burcu Hanımlar ilk çıktı. Güzel oldu. Çok güzel bir aile fotoğrafı çıktı. Harika.
Ben bu maraton için ayrı bir not defteri çıkardım. Öyle söyleyeyim size. Yani bu geçen ikinci maraton yanlış hatırlamıyorsam. Bu bağlantı için otuz dakikalık videoyu ben üç buçuk saatte falan bitirebildim not ala ala. En son dedim hani e, bu böyle olmayacak, ben videoyu herhalde işim düştükçe başlatıp izleyeyim. Sonra dedim yok, not almak daha iyi, hem akılda kalıcı oluyor. Gerçekten her kelimesi kelimesine ayrı bir zenginlik içeriyor. Ben yine elbette bu gruplardan vesaire aktiflik göstermeyi planlıyorum. Bir takıldığım nokta olur veya işte başka arkadaşların takıldığı nokta olur. Biliriz vesaire, yardımcı oluruz. Çok e, ama çok etkili bir maraton. Gerçekten bir maraton yani. Bunu hissettiriyor insana. Çok sağ olun her şey.
Aynen. İsmini bulurken onu düşündüm.
Herkese.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ee, ben de dijital pazarlama ile ilgileniyorum. Ee, katılma nedenim tamamen Ozan'ın yaptığı hem işleri görebilmek hem de akıl akıldan üstündür, bizim kaçırdığımız, Ozan'ın yakaladığı bir şeyler vardır düşüncesiyle merakla dinleyeceğim.
Evet.
Hep güzel bir maratonda, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık hocam. Her şey için teşekkürler. Ben son bir soru sorabilir miyim?
Hocam ben de çok teşekkür ederim. Çok güzel bir eğitimdi. Hani e, Fatih'in dediği gibi son maraton çok güzeldi. Çünkü canlı canlı birebir kurulması e, çok güzel oldu.
E, açıkçası benim bu sektöre karşı bayağı bir ön yargım vardı yapabileceğim, yapıp yapamayacağıma dair.
Hı hı.
E, onu yıktınız kesinlikle, o yönden kendime güvenim geldi. Zaten sizden birebir danışmanlık da aldım. Onu da inşallah artık haftaya, birkaç hafta içinde yaparız.
Evet.
Ve şey, samimiyetiniz çok çok iyi. Ben gerçekten bildiğiniz her şeyi yüzde yüz aktardığınıza çok inan- Evet.
Aktarıyorum, aktarmak zorundayım. Başka çünkü videoda da anlatıyorum dikkat ettiyseniz.
Evet.
Dijital pazarlama üzerine bir eğitim aldım. Onun haricinde mesela böyle metin yazarlığı olsun, E, satış strateji, stratejileri olsun, o konularda da bayağı bir ufkumu açtınız. O konuda da ayrıca teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ne demek.
Yani bu eğitimde öğrendiğim şeyler bana artı hani e, birçok özellik kazandırdı bence. Bu açıdan da çok güzel. Beni mesela farklı insanlarla tanıştırma açısından çok iyi oldu. Mesela işbirliği gibi bir şey oldu. Hani e, sizin bana yönlendirdiğiniz bir arkadaş bana yazdı. Mesela bana ürün gönderecek. Ben onların tanıtımını yapacağım. Hani bu şekilde o yüzden teşekkür ediyorum ben herkese, e, eğitime katılan, size, asistana, herkese teşekkür ediyorum.
Hmm, evet, evet, evet. Biz de teşekkür ederiz. Biz de teşekkür ederiz. Ee, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Daha çok iyi anladığımı düşünüyorum.
En azından mobilya markanızda neler yapmanız gerektiğini çok net bir şekilde anlamış oldunuz.
Evet, evet, evet kesinlikle çok iyi anladım. Ee, reklam bütçemi falan da çok iyi netleştirdim kafamda. En kısa sürede reklam vermeye başlayacağım. Yani çalışacağım. Size de yazarım zaten büyük ihtimalle nasıl başlasam, nasıl yapalım ya da do- olmuş mu diye.
Tabii. Olur olur.
Ozancığım, beni buraya davet ettiğin için çok teşekkür ederim. Saatin nasıl geçtiğini anlamadım. Aslında hani salsak belki yarın sabaha kadar konuşabileceğimiz bir konu. Çünkü bir birikim oluyor, bir konu diyorsunuz. Ha, hep bu tarz ortamlarda e, fikir paylaşımı çok güzel oluyor. E, Ozan'a böyle bir proje yaptığı için teşekkür ederim. Sektöre pas, yani sektör pastasına böyle bir fayda sağladığı için, sektörü büyüttüğü için, e, sektöre değerli insanlar kazandırdığı için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sektörde böyle insanları görmek her zaman bizi çok mutlu ediyor. Uzun zamandır da hani sektörde Ozan gibi genç arkadaşlar var, benim gibi genç arkadaşlar var. Bu çok gurur verici bir şey. Ozan çok da benden küçük galiba, değil mi yaş olarak?
yirmi üç yaşındayım.
Gençsin sen bayağı.
yirmi dörde gireceğim.
Tamam, yani benden iki yaş küçüksün, üç yaş küçüksün. O yüzden bu gerçekten çok güzel bir şey. Ee, buraya katılanların bu kadar hevesli olması, araştırmacı olması, soru sorması çok kıymetli. Burada katılan herkesin yine Instagram'dan, WhatsApp'tan Ozan'a sorduğunuz dışında bana da sormak istediğiniz bir şey varsa her zaman size yardımcı olabilirim. Mesajınıza her zaman cevap veririm. Bundan yana hiçbir kuşkunuz olmasın. Hani ulaşılmayan bir adam değilim. Neden böyle bir algıya düştüm ben anlamadım. Ee, dilediğiniz zaman
Benimle alakalı abi.
Ozan Bey de. Ozan
Aynen aynen. Onun dışında son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ek ders yapabilir miyiz?
Güzel oldu benim için. Bir kere canlı olması zaten çok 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 büyük bir artı.
En büyük avantaj o.
Evet. <laughs> Vardı. Ben test mantığını hiç anlamıyordum.
Evet.
Hedefleme, soğuk sıcak hedef kitleyi anlamıyordum. Evet, profil inşası vesaire, hani çok takip ettiğim kişi vardı Instagram'da. Onlardan az çok hakimdim. Sosyal medya yönetimine de hakimdim.
Evet.
Sorun reklam mantığıydı. Buradaki bence en önemli şeylerden biri o iyi ve kötü reklamların olduğu görseller vardı ya. Benim için en önemli olan şey mantık olarak soğuk hedef kitleye satış yapmamak. Hani o call to action çok önemli denen şeyin aslında ılık ve sıcak kitle uygulanması gerektiğini öğrendim. Benim açımdan bayağı verimliydi. Zaten bundan sonra muhtemelen soru sorarak bayağı <laughs> darlayacağım sizi, öyle görünüyor. <laughs>
Tabii.
Ben memnun kaldım. Şöyle ki e, sizi aslında ilk YouTube'da tanımıştım. E, orada videoları izleye izleye. E, arkadaşın adını hatırlamıyorum ama bir e, videonuz vardı. E, sizin eski öğrenciniz. Hani neler yapıyor, hani müşterileri falan.
Tamamdır.
Evet. E, ondan sonra karar vermiştim zaten hani e, video video eğitim olmamasından kaynaklı e, karar vermiştim. Hani benim için çok iyi geçti. E, anlatılan her şeyi uygulamaya çalışıyorum. E, onun dışında bir firmayla daha görüştüm. Yeni kurulan bir e, iki kumaşçının e, ortak olduğu bir firma kuruluyor. Orayı da bağladım.
Doğru.
E, daha başlamadı, daha imalata başlamadılar ama dijital kısmını ben şey yaptım.
<laughs>
Bir de e, güzel bir bütçe ayırmak istiyorlar.
Daha maraton bitmeden iki tane müşteri mi bağladınız yani?
Evet.
En memnun kaldığım kısım şu. Öncelikle size ilk yönelttiğim soruda şu vardı. Sıfırdan gerçekten bir şeyler öğrenebilecek miyim? Sıfırım. Hani anlattığınız şeylerde geri planda kalır mıyım diye tereddütteydim. Ama gerçekten de bu konuda tereddütte olmamam gerektiğini gördüm. Hatta ben ilk maratonda güzel dedim. iki üçte e, bir yanmalar başladı falan dedim. Ay ne oluyor falan. dörtte ama gerçekten şu an toparladım kendimi ve dediğiniz gibi bir aynen dediğiniz gibi bu süreçlere uyup ilerleyince gerçekten bir şeyler oluyor yani.
Bağladık sonunda. Aynen. Hı hı.
Yabancı dilde de eğitim çok aldım. İngilizce olsun, Almanca olsun bu dillerde.
Evet.
Aslında bir şey vardı, nasıl derler, bir beton gibi ön çalışmam vardı. Aslında reklam da verebiliyordum. Her şey reklam verdim. Kendi Shopify sayfam vardı. Orada kendi ürünümü reklamını kaç kere verdim. Panele de sahiptim ama bu soğuk kitle, ılık kitle, sıcak kitleyi fazla bilmiyordum. Bir de rakip analizi o listesi var ya, o çok işime yaradı dental klinikler için.
Evet. Bol bol yazıyorum diyorsunuz rakipleri.
<laughs> Evet, yazdım. Ve fakat dört tane
Bunu bana da gönderin olur mu? <laughs> İnceleyeyim. Hatalı öğrenmeyin. Sıkıntı olmasın.
yok, dört tane müşterim var diyordum. Bir
Hocam ağzınıza sağlık. Öncelikle her şey için çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Neden? Neden? Neden?
Ee, şunu söylemeden edemeyeceğim. Ee, ben de ilk başlarda bayağı zorlandım anlamada, algılamada. Az buçuk bilmeme rağmen yine de bayağı zorlandım. İkinci, üçüncü maratonda ki bunları da zaten Bugün bitirdim mi diyeyim? Tabii gün içinde bitirdim. Üçüncü maraton mesela bu maratondan hemen önce bitirmiştim.
Hı hı.
Bakıldığı zaman e, hani demin dediniz ya maratondayken e, herkesin yapabileceği bir iş olsaydı zaten bize gerek kalmazdı.
Doğru.
Ya şu anda bakıyorum bu maratona katılan herkesin de yine yapabileceği bir şey değil aslında. Ya bu artık ilgiye bakıyor, alakaya bakıyor, ne bileyim her kafa yapısına bakıyor.
Doğru. Hı hı.
Ee, Allah razı olsun mesela başta vermediğiniz sözleri verdiniz sonradan. Yani bunu kimse tutup da veremez. Demez ki sen müşteri bul, gerekirse müşteri beraber sonradan işte e, bakalım reklamlarına.
Yani çünkü
Siz atana kadar çıkmıyorum hocam.
Çocuğum uyudu, artık kapatalım. <laughs>
<laughs> Tabii tabii biz sizi daha fazla tutmayalım. Hadi eyvallah, görüşürüz. Bay bay.